Arkadaşlar bugün bir kutu açılımı videosuyla beraberiz. Ee, Tornado burada. Timer'ın kutu açılımını yapacağız. FANXIN Timer diye geçiyor. Hemen açıyoruz kutusunu. Arkadaşlar bu arada e, bu iyi bir timer. Babam aldı. Hmm, bu arada düştü arkadaşlar. Evet. Burada bir tane alet var. Hmm, ne yarışma şeyi. Bunu geçtim. Evet, burada timer'ın kendisi var. Bunu bu arada bunun içinde pil var arkadaşlar. Taktık. Çıkartıp taktık. İçinde başka ne var? Ha, bir tane kullanma kılavuzu var. Şu şekilde Çince. Çince neden ya- yapıyorlar ben bunu bilmiyorum ama okutup gösterin. Tamam. Şimdi timer şöyle açalım. Evet, çalışıyor. Tamam, güzel. Arkadaşlar bu çok hassas mesela. Mesela az önce istemeden elimi koydum. Şey oldu arkadaşlar. Bak bak. Bakın yeşil falan yandı. O yüzden arkadaşlar hassaslığı beni sevindirdi. Şu şekilde. Arkadaşlar bir tane çözümü yapmak istiyorum. Tornadom nerede? Burada. Arkadaşlar bu arada neden bu kamera böyle? Ha arkadaşlar evet. Tamam şimdi hmm, tornadoyu alalım şu. Arkadaşlar Tornado V dört kullanıyorum bu arada. Ee, Tornado V dört kullandığımı bilmeyenler varsa e, yazsın yoruma. Çünkü ben yarışmaya da Tornado'mla katıldım. Yani bayağı şeyime Tornado'yla katılıyorum arkadaşlar. Bayağı yarışım, ilk yarışmama Tornado'yla katıldım mesela şu an. Arkadaşlar, arkadaşlar bu acayip hassas. Mesela burasına dokunsanız. Arkadaşlar bak bak parmağı da algılıyor. Bu çok bu çok hassasmış. Tamam, ilk önce bir küpümüzü karıştıralım. Bu arada kameradan yapmak zor oluyor. Hazır, tamam başladım. Amanın. Arkadaşlar küp e, küp de acayip hızlı. Benim elim ta- takıldı biraz. Arkadaşlar sonra e, bu arada bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız yani e, kutu açılımı videolarının veya timer'la çözüm yaptığım videolarını videoların devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara hmm, istiyorum. Evet yazsın, yazın. Arkadaşlar bu arada e, Bu videonun çok uzamasını istemiyorum. Kötü bir çözüm oldu arkadaşlar. Kötü. Elim takıldı falan ya başlarında. Son, sonradan kötü oldu. Tamam. Hmm, nasıl yapalım? Arkadaşlar ha. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu on saniye gösteriyor. Neden? on saniye gösteriyor. on saniyede bitirmiş olamayız arkadaşlar. Çünkü single kırmış oluyorum ben böyle. Arkadaşlar bu ne kadar iyi, iyi bir küp olduğunu siz de biliyorsunuzdur Tornado'nun. Linkini açıklamaya bırakacağım. Bu arada şu T hamlesini bir kere yapmak istiyorum arkadaşlar timer'da. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bunun da linkini açıklamaya bırakabilirim. Amazon'dan alabilirsiniz. Tamam bakalım ne kadar yapacağım. Ama yanlış oldu. yedi, yedi saniye oldu. Arkadaşlar galiba öncekinde bir dakikada yapmıştım. Arkadaşlar kötü oldu bu arada. Neyse size söylemek istediğim şeyler şunlar arkadaşlar. Bir timer alacaksınız ve bu sizin ilk timer'ınız olacaksa FANXIN timer'ını alabilirsiniz. Öneriyorum. Neden? Çünkü mesela hmm, atıyorum. Mesela böyle bir süre yaptım. Bunu bundan kaydedebiliyorsun arkadaşlar. Bak kaydettim. Ee, neydi? Kaydettim mesela. Bunu da böyle yapınca gö- gösteriyor size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun özelliği de bu. Kaydedebiliyor olması. Arkadaşlar üç tane seçeneğiniz var. Mesela time bir diyor. Yani ilk süre, ikinci yaptığınız üç tane şey kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurası o üç şeyin hafızası gibi. Mesela ama bu arada arkadaşlar bu timer'a gelecek olursak timer'ı size öneririm, öneririm. Bugün bir tane daha iki çarpı iki gelme ihtimali var. Gen iki yüz elli bir M deyip o, gele, o gelecek bugün galiba. Neyse bu arada kutusu da şöyle güzel bir kutu. Arkadaşlar ama timer'ın e, şu kılavuzundan neden Çince yazdıklarını anlamadım. Eğer burayı okutur, okutup ne yazdığını falan açıklarsınız yorumlara sevinirim. Mesela şöyle şeyler yazıyor. Neyse arkadaşlar e, FANXIN Sky falan yazıyor burada. Bunu da okutun. E, sonra okutursanız sevinirim.
Arkadaşlar bu timer genellikle böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.